Herkesin kedisi varmış ya la.
Dur bir bakayım ya o zaman. Aldım. Ana. Dur kameramı şöyle alayım da be. Arkadaşlar dün gece biz bir anda böyle dedik ki hani izleyicilerimizin böyle hani evcil hayvanlarını falan atın dedik. Herkesin de kedisi falan varmış, ben anlamadım. Lan bu benim kediye benziyor.
Seninkinin büyük hali bu.
He. <laughs> Ne olmuş burada amına koyayım?
<laughs>
5 yaşında. Bu konuşabilen şey mi?
Hayır o
Yok, muhabbet kuşu o.
Muhabbet kuşu, tamam, muhabbet kuşu konuşmuyor mu amına koyayım?
Yani babıcık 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 der.
Cik yapıyor kanka sadece.
Babıcık babıcık der.
Olmaz. KFC köpek.
Bu şey ya, influencer.
Ya arkadaşlar ben yani bunlar da tabii ki de şey de hani köpüş de. Ya bunlar bazen çok uyuz değil mi? Böyle dışarıda falan görüyorsunuzdur bak. Ya bomboş şeyleri havlıyorlar amına koyayım ya.
Bunların gereksiz uzun tüylüleri var ya, ince.
Ya bak oğlum çok tatlılar, tamam mı? Bak inanılmaz tatlı pezemekler. Bak şu tipine bak. Ya ama her şeyi havlıyorlar ya kanka. Ya bir durun ya. Ne giydirdiniz ya kediye? Sokak kedisi uyar mı? Sokak kedisi uyar da dostum bu senin evcil hayvan değil ki. Yani adı üstünde sokak kedisi demişsin sen buna ya. Bu neye benziyor lan bu kedi?
<laughs>
Al. Bir de diğeri bu. Bu sürekli böyle bir olay molay çıkartan köpek bu bak.
Hırlıyor durmadan böyle.
Chihuahua mıydı bu? Chihuahua mı oluyordu?
Bu ne la? Bu hangi tür?
Sana benziyor gibi lan Eray.
Lan bu ne? Bu çok tatlı lan.
Ses olmuş lan.
Siktir.
Ya bu ne çirkin.
Ya neyi çirkin, gayet güzel kedi ya.
Sen siyah diye mi yedin lan onu?
Amına koydum seni. Kendine bak amına koyayım bir.
Topçuya bak, topçuya bak.
Öyle de demeseydin.
Bak niye abi hak ediyor orospu çocuğu, herkese laf atıyor, yok bu iyi kötü çirkin falan. Kendine bakmıyor amına koyayım bir.
Ben o çirkini hani ya ben
Ya hadi lan çevirme amına koydum seni.
Çirkini.
Bu niye köpek üzgün lan? Ne oldu amına koyayım bu köpeğe?
Sercan benim foto hortlamış, gördün mü ya?
Bu ne? Daş taş. Daş taşlıkları mı bu?
WhatsApp şeyinin
Taşak taşak.
İyiyse bak ya.
baksana.
Aa bu Hobbit ama kedi.
En güzel kedi bu bence ya. Ya da turuncular.
Abicim bu fotoğraf bak yanlış. <laughs> Ya bu ne oğlum, bu ne amına koyayım. Ne yapıyorsunuz kedilere ya? He bu oğlum ne de gülüyorsunuz pezemekler, Müslüman kedi lan.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Lan bu ne?
Adal yeni mod çıkarmış.
Üç başlı kedi.
Kanka, Şey ilk filmi vardı ya Harry Potter'ın.
<laughs>
Oradaki şey köpeğe benziyor.
Papağan mı?
Aha.
Ne papağanı? Ha, muhabbet kuşu burnundan anla artık.
Hayır be, papağan değil mi o?
Bir şey söyleyeceğim. Bu ikisi de kedi buna zorluk çıkartmıyor mu ya?
Cennet papağanı.
<laughs>
Kedi bunu şey yapar amına koyayım. Pati atar buna. Oğlum bu niye yakışıklı bu kadar?
Saçları 2010.
Ah, siktir.
Senin Neymar saçları böyle miydi la Eray?
Saçları kes lan 2010. Benim Neymar saçları böyleydi ha. <clears throat> Bu da Bonnie'ye benziyor.
Aa bu ne lan?
Kedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kedi büyük ihtimalle böyle <clears throat> evin kralı benim diye geziyordur bence ha bu kedi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam kanka gel içimde aç onu böyle, tamam mı?
Oh. Oh.
Gel bir de iç böyle beni bir.
Maşallah.
Kanka ne oldu?
Bonnie'nin kediye benziyor bu da.
<laughs>
Bu bana benziyor bu harbi. Bu harbi bana benziyor ha. Bu harbi bana benziyor bak. Ya yalan kanka bak bunu mesela niye şey yapıyorsunuz ki? Bu gerçi kendisi köpeği değil ki bu. Kangal atmış adam buraya. Lan bu ne kadar tatlı lan.
<laughs>
Bir de sokak kedisi. Neydi bu?
Tekir.
Bu
Tekir mi o?
Sarmal.
Fakir tekir orospu
Sarmal.
Sarmal mı bu?
çocuğu.
Sarmal.
Kanka siyamsa atalım, kovalım.
Sarmal.
Kovsun evden. Oh!
Oğlum çok üzgün lan bu.
Lan oğlum.
Bu dede gibi ya, yaşlı gibi.
Ya çok üzüldüm.
Ayrılık çıktı.
Abdullah Gül'ün ayak fotoğrafı vardı ya, ona benziyor bu.
<laughs>
Bu da öyle bak.
Bu daha çok benziyor.
İlk kedilerin kaşları yok ya.
Abicim bak bu kedi eli havada böyle olmaz ha.
Lan
Bak. Bak hep patiyor ileride bak böyle olmaz ha.
kokuyordur var ya ayakkabılar.
O biraz ağlar.
Ayakkabılar kokuyor da bu kedi büyük ihtimalle sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka o bir şey diyeyim mi? Oradan o ayakkabıyı alamazsın Eray.
Bu kedi öldürür ha. Vallahi billahi bu bakış bakış değil yani. Köydeki köpeğim.
Ana, güzelmiş lan.
Aa bak bu cennet papağanı.
Kedi.
Edit yapmış.
Lan bu kedinin cinsi ne? Bunlar da çok üzgünmüş.
Bu İran galiba.
Üzgün kedi.
Biraz burnu ne kadar belirgin lan.
Yanlış biliyorsam düzelt.
İran kedisi mi oluyor bu?
Ben öyle biliyorum.
Ha.
Çok sinir, <laughs> çok agresif bir tipi var.
Kedi bile hayattan bezmiş amına koyayım ya.
Ha bebe.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aa, Hobbitamo'ya benzeyen köpek geldi.
Ne alakası salak.
Vallahi küçük ya bak bir de.
Göz yapısı benziyor bak.
Eray şu birinci fotoğrafa baksana.
Oğlum ne oluyor? Niye kavga ediyorsunuz amına koyayım ya? Bu ne? Allah Allah. Bir de evcil kedi hayvan puanlama diye açmış. Hayvanlara niye puan vererek? Amına kodum dızısı ya.
Ne bileyim ya.
Çok iyi, iyi.
<laughs>
Sahiplenme, satın al. Bu da ayrı bir. Karpuz yiyor. Oh afiyet.
Of var ya ne iyi geliyordur ha.
Hayat buna güzel ha.
Lan bu dızcıya benziyor.
Siktir git. Neresi benziyor?
Vallahi dızcıya benziyor bu da.
Kedi.
Şöyle biraz hızlı geçeyim. Bu da çok tatlıymış. Şişko amına koyayım bu da.
Ne yedirdiniz buna?
Order kedi.
Evet arkadaşlar.
Yok, senin kedi gelmedi.
Emir'in
Aa, babanın kediler.
kedileri öyle.
Bu kadar.
Öyle.
Bu kadar.
Bu kadar.
Fazla bir
Bak,
İyi fotoymuş ha.
özellikleri yok.
Fakir tekir.
Ne güzel işte.
Hangisi fakir?
Sen ayakkabı
Sence?
Alttaki.
tamircisisin lan.
Chat bu kedinin burnu bir tık büyük değil mi? Emir'in kediyi atsana. Emir hayır diyor.
Arkadaşlar Emir'in kedisi Karadenizlilere benzemiyor mu?
Burnu büyük mü kedinin değil mi?
Harbi burnu büyük amına koyayım
Ne
Karadenizli
kedinin.
alaka ya?
müteahhit gibi değil mi abi?
Vallahi öyle lan kedinin burnu.
Bence rengi değişik diye belirgin duruyor.
Ya.
Yo yo bak hayır burnu bak. Şimdi alttaki kediye bak. Biraz burnu şöyle geliyor yani düz geliyor. Bu
Lan alttaki kedi 3 aylık o da.
tamam. Bunun biraz bunda biraz
Kanka biz büyük kedi de gördük. Tam.
bak sen Emir bak senin kedinin bir partisi olsaydı Thor büyük ihtimalle AK Partili olurdu bence.
Eray fark ettim yine bak anaçlığı başladı bak.
<laughs> Ya ne alaka ya?
Okey abi ben bir şey demiyorum.
Ama çok güzel çekmiş fotoğrafı değil mi?
Bence de aynı şekilde. Rize'ye bence Toki izni alıp Toki diker.
Bu ne kanki?
Ninja.
Komando.
Komando kedi.
Oh.
3 tane bira, 3 bira.
10 numara mal.
Aa.
Belli kardeşim belli.
Tüylerini alın.
Bu şey gibi. Bali çekmiş gibi kedi amına koyayım. Niye böyle yatıyor ya?
Ya tavşanı var.
Ana!
Hiç değişik. Ben şey falan bekledim. Bu kalemun, semender falan besleyenleri.
Ya bu kelamını nerede besleyeceksin ya?
Var bu arada. Var var.
E, var mı?
Fotoğrafı atan var. Yılan falan da var. Gördüm ben gezdim biraz.
Aha neydi bunun cinsi neydi lan?
Çin aslanı.
Ali'ninki
Çin aslanı değil mi?
Shiba değil mi? Shiba değil mi bunlar?
Yayıncı.
Hayır, Çin aslanı değil bu.
Shiba ya.
Shiba. Bu Shiba'lar şu an pahalı değil mi bir de?
Shiba.
YouTuber.
Ona bu ne lan?
Ne oluyor amına? Oğlum bu <laughs> kedi niye üzgün amına koyayım?
Fare gibi bir de.
Ha siktir. Poz vermiş lan bildiğin.
Oo.
Beraber işiyoruz.
Gözleri çok şu an.
<laughs>
Hobbit bu.
Aa.
Yanağa bak lan.
Bu ama neyse hadi okey. Hadi evcil olsun.
Gözler ne öyle?
İsmail Ahmet anladın mı?
İsmail Ahmet Kanavabi.
Ha bak geldi bu da. Bak bu da sürekli havlıyor bak bunlarda. Sürekli ama bak. Git.
Ay
Siktir.
Oo. Yandaki kediye bak. Yarısı siyah, yarısı beyaz. Şey, sarı.
Siktir. Siktir.
Adam
Abicim babanı niye attın ya? Babanı niye attın ya Discord'a?
Dedesi.
Dedem.
Dedesi miymiş pardon. Dedeni niye attın ya kanki? Ne oynuyor deden ya senin?
Oynamıyor bence.
Bak.
Ah lan hatırladı.
Oy. Bu neydi? Rottweiler mıydı bu?
Rottweiler.
Ondan mıydı?
Yok lan onlar daha uzun ve ince değil mi? Rot.
Yo. Neydi ya bu chat siz biliyorsunuz. Çop mu?
GTA 5 köpek.
Hog Rider.
GTA 5 köpek.
7 kedi 2 köpek, 2 köpek ev hayvan bahçesine döndü. Bak bu da bana benziyor mesela.
Niye köpeğe
Ben artık siz ya da benim o kadar çok benzettiniz ki ben artık kendimi harbi köpek gibi görüyorum galiba ya. Ananı sikeyim.
Kanka ya.
Okan abi gelmiş Discord'da beyler, ne iş?
Yalan sildik de gerçekmiş.
Kadir sen mal mısın?
Bak işte.
<laughs>
Mia çok tatlı asil kızım.
Tatlı ama.
Bu ne lan, kanki pozu vermişler bir de.
Selfie.
Beleş.
Ya sen amına koyayım kuşu niye böyle çektin ya?
Alo.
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 Ne yapıyorsunuz?
Abi hadi işte bak şunların izginliğine bak ya.
Oğlum Eray aynı sen lan.
Dışarı al. Dışarı.
Ya bu ne siktir git amına koyarım senin ha.
Oğlum sana benziyor. Kötü bir şey mi dedim ya Allah Allah.
Sen niye Barış dedin ya?
Ya kanka şu evin arkası ses gene ayarlayabilir mi artık? Lütfen rica ediyorum ya. Bak Discord'da zaten Discord'dayız görürsünüz ya.
Barış'tan geliyor.
Vallahi artık duymak istemiyorum ya.
Mi geliyor? Baba ya.
Onlar ne?
Bu bunun anası mı?
Efendim.
Anası büyüktüm ya da babası.
Niye öyle bakmış ya?
Sağdaki yavrusu. He.
Yine yapmış Enes.
Ne oldu amına koyayım? <laughs> Ne oldu amına koyayım ya? Ulan var ya. İndirimdeydi, alamadım. Tüh. Tüh. Aa geldi yine.
Influencer tam
Abi.
Influencer köpek.
Fenerbahçeli lan bu kedi.
Oğlum yemin ederim 2010 Apache ortamı gibi değil mi?
Derken.
Yemin ederim benim çocuk fotoğrafıma benziyor.
Tarzları var ha bunların.
Ben de böyleydim.
Vallahi Apache ortamı gibi amına koyayım ya. Aha şişko. Aa bak bu buna benziyor işte. Gel kızım bakayım. Bunun bak dur.
Order kedi.
Bak bizim dişiye benziyor bu. Değil mi kızım? He?
Acaba annesini görse tanır mı?
Sen nereden çıktın ya? Dur tamam bırakacağım seni dur. Git. Oğlum bu şişko oldu iyice ya. Yanakları falan şişti bunun ya.
Ya şu slide geçişini değiştir.
Abicim ne yapayım ne yapayım? Yok yok. Yapmıyor adamlar ne yapayım?
Sine 5'te program başlıyormuş gibi hissediyorum.
Vay.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe kuş. <laughs> Ne amına koyayım ya. Benim mim yapıyor. Siyah'ın adı Mustafa.
Güzelmiş.
Siyah'ın adı niye Mustafa? Harbiden de Mustafa tipi var lan kedide.
Bye bye. Bye bye.
Lan çok güzel duruyor ha.
Oğlum harbiden Mustafa'ya benziyor lan kedi.
Aa sarılıyorlar.
Tatlılar.
Mustafa.
Bunlar karı koca mı?
Mısır kafa.
2 aydır neredeyse hasta, depresyona girdi. Sadece uyuyor. Neredeyse cidden aileden gibi tüm her şeyi konuşuyordu. Hepsini unuttu. 8 yaşına gidecek. Yaşlanmış lan reis.
Gözlerine baksana.
Değerini bilemedik.
Vay be. Yanındaki diğer kedim çok benziyorlar. Kedi.
O bir kedi mi?
Yok, o
Bir kedi, bir kedi.
Yine
Bu nasıl bir oturma şekli?
Kok.
Dedem gibi oturuyor yer sofrasında.
Oğlum bu bizim ekipte birine benziyor ya.
Kanka Bone'ye benziyor biraz ama tam Bone değil. Kim bu?
Masum mu ne?
Aa beni izliyor lan kedi. Helal olsun lan. Helal olsun lan kediye.
Bir tane bir yaş mama al.
Kellikten kafam parlamış televizyon.
Adı Eylül'müş. Guinea Pig diye geçiyor. Guinea Pig mi? Bu ne ya?
Genoa domuzu.
Hamster hamster bu.
Domuz lan.
Banyo yapan fare değil mi ya? Yıkanıyor ya şarkıyla.
Domuz ya?
Genoa domuzu.
Abicim bu ne ya?
<laughs> Kanka yine yansına baksana.
Eylül'e talimiz.
<laughs>
<laughs> Ya siz hasta mısınız amına koyayım ya? Yok istemiyor seni, git.
Elle talibi şuna bak amına koyayım ya.
Tek
Onu sikiyim.
O ne lan?
Oğlum kurtlar evcilleşmez.
Oğlum hayvanat bahçesindekiler çok iyi değil miydi?
Oğlum Eray
Lan- Oğlum hayvan evcilleşmiyordur.
Oyun istiyor, oyun oyun.
Başka yerde bakıyorlardı zaten hayvan amına koyayım.
Evcilleşmez.
Oğlum çok asiller bu arada bak yemin ediyorum. Gerçekten çok farklı bir auraları var bu hayvanların ya.
Altaylardan Tuna'ya.
Oğlum bu şey köpek mepek değil değil mi lan? Kurt meleziymiş oğlum. Bir şey söyleyeceğim.
Melezi bile böyleyse var ya.
Kurt melezi mesela <clears throat> kızım sen niye oğlum sen basmayın lan şu stream'deki lan. Heh. Ben basmıyorum ya, bunlar basıyor ya. Git kafanı çek şurada. Heh. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunlarda da böyle birazcık nasıl derler? Kurt havası falan var mı bunlarda da böyle? Yani yoksa tribe falan giriyor mudur yani? Yer lan bu bizi. Beslesek bunu. Var. O kesin yer amına koyayım bizi. O ne yer mesela yani, anladın mı? 170 kurt bu. Orada mı kapattı kedi? Alo.
Hoş geldin kardeşim.
Kanka şu kediyi kovsana bir odadan 2 dakika.
Atacağım ya. Sokağa atacağım ya. Mario X Alfa ve Yampirik. Mario X Alfa, Yampirik.
Alfa.
Bu da benim kuş Necmiye. Ya kedi ya abi şöyle isimler koymayın ya kuşlara ama. Bir, yani hani anısı olabilir bilmiyorum şimdi ama Necmiye Talibiz gelecek şimdi buraya ya.
Sibirya kurtlarına bak.
Dur dur dur.
Husky'ler çok iyi ya.
Geldi geldi. Geldi.
Oy oy.
Bir tane husky ya.
Oğlum ne olur lan.
Bunlar husky mi?
Aslan Yeleli oğlum. Evet.
Oğlum.
Oğlum.
Benim yakışıklı.
Soru sevişim gibi.
Oğlum.
Vazoda uyuyor.
Asiktir.
<laughs> Yarrağı uzatmış.
Abicim bu ne ya? Bu ne ya? İsmi İtachi, kendisi dişi eş arıyor. Ya. Abicim burası kedi evlilik programı değil, sikeceğim belanızı ha.
Yukarıdaki Drake'in şeyi gibi durmuyor mu?
Evet ya.
Patladım.
Allah Allah, talip arıyorlar amına koyayım burada ya. Bu ne ya?
Sırf siyah değil mi?
Ya. Ay. Kanka ya zararsız.
O biraz benziyor.
Biraz.
Bir beni bir kuşu besliyoruz. Bu ne amına ki he? Dedim amına koyayım o ne ya? Limon ve bulut.
Oğlum ne çok kuş besleyen varmış lan Eray.
Yapma be.
Abi ben kuşu niye anlık türbanlı zannettim şuradan dolayı ya? Bir şuraya baktım direkt türbanlı zannettim ya. Benim psikolojim bozuk amına koyayım ha.
Kuş o kadar çok birine benziyor ki.
Osman 7 yaşında mı? Oğlum harbi Osman'a bak, bu da Osman'a benziyor. Harbi isimler çok tek atılmış isim güzel yani ya. Paşa kadının orada kapıyı dövüyor oğlum Paşa ismi.
Osman 7 yaşında sadece 47 kilometre uzaklıkta.
Ha geldi yine.
Çok tatlı oluyor bunlar da ya Eray.
Emir bunlar.
Yani bunlara havlıyor amcık amcık ya.
Kanka.
Ha Niyazi, Niyazi.
Ya siktir git.
Niyazi.
Gel lan. Gel lan.
Niyazi gel. Gel Niyazi.
Gel lan.
Oo.
Oha gözü ne kadar iyi lan.
İşte bu, işte bu.
Bu ne lan?
Van kedi.
Bu çok güzel gözü.
Evet.
Ya sen niye kediyi amına koyayım baskın atmasın kediye ya?
Bu iş operasyonda yakalanmış.
Kediye baskın 31'de yakalanmış kedi amına koyayım ya kanka.
Kahve kumar baskını yapıyorlar ya oradaki dayılar gibi değil mi?
Canım oğluşum. Aa Hobbitemon'un kedisi işte.
<laughs> Lan yine sor geldi.
Herhangi bir kedi.
Adı Mantı 1,5 yaşında.
Oğlum bu isimler nereden buluyorsunuz?
Ellerine kelepçe vur. Aa Niyazi. Niyazi. Oğlum bu ne lan, bu ne lan?
Niyazi'ye talibiz.
Kanka o kim?
Barış ağzını sikeyim.
Bekle banlıyorum ben onu. Bekle.
Hayır dur banlama.
Böyle bir yiyiş yok oğlum ya. Hayır hayır.
Abicim.
Hayır. Discord'da alakası yok. Orası görük kuralında mı yok?
Kanka böyle bir şey yok da bu ne kanka?
Bro.
Benim kuş.
Benim kuş da hep şey atsa çok koşardı kopardım.
Harbiden. Aa benim şeye benziyor. Kediye benziyor işte bu da.
Boğuyor mu lan onu?
Kuşun türü böyle dövmedim kuşu.
O bilgiyi verdiğin iyi oldu.
Abi niye pijama giydirdin kediye ya? İsmi Alex. O siktir.
Ah lan.
Eray abi bunu görüyorsan ok de. Oğlum ne yaptınız lan?
Kırmızı ki.
Bu nasıl bir kırma lan?
Karabaş amına.
<laughs> Harbi karabaş.
Aga be.
Daha iyi bir.
Oğlum bu niye üzgün ya? Yapma, valla ben de üzgünüm, yapmayın şöyle. Prens mi? Ya bunun ne prens ya?
<laughs> Life could be dream.
Nasıl kaplumbağa şeyi?
Ben kışın kaplumbağamı gömmüştüm.
İsmi Nihat 4 aylık. Abi niye ismi Nihat köpeğin?
Ya bu Nihat değil işte mesela.
Abi bu Nihat değil ki mi? Bu mesela Berkecan falan olsun. Berke olsun mesela. Bu Nihat olmamış ya. Bebek kangal mı? Sonunda çiftleşiyorlar. Abicim. Ya bak yapma, atmayın ya.
Güzelmiş lan.
Gözlere bak la. Pörtlek gözlü.
Dünya güzeli.
Oğlum bu ne? Şundan niye bir tane almadın ya?
Oğlum harbi güzelmiş ama. Oğlum ne kadar asil duruyor lan.
Evet. Yelesi varmış gibi duruyor.
Tipe bak şunun.
Thor büyüyünce böyle olacak inşallah.
Thor mu?
Ne model bu?
Hangi model bu hocam? Kaç model bu?
2013 model kanka 1.5.
Çok güzelmiş. Harbi nazar değmesin.
Bir tek.
Vallahi.
Maşallah diyelim de hepsine.
Ya ne giydirdin ya? Ne giydirdin? Ne giydirdin ya? İsmi Luna mı? Lan Luna benim kedimin adı. Bir yaşında ama ben mi çaldım o zaman bundan?
Ha bir yaşın sen çaldın. Sen çaldın. Pablo koyacaktın.
Abi dişi kediye Pablo ismini mi koyayım? Sığır.
Kanka chat'e sorabilirsin, ben bir şey demiyorum.
Hı.
Pablo.
Video yazsana diye.
Oğlum köpek susamış olabilir mi?
Abi bir köpeğe bir su verseydiniz.
Abi lütfen bir bardak ver ya.
Vallahi.
Ay, Eray Pug mıydı o? Eray Eray. Yukarıda yukarıda yukarıda. Pug. Bak üçüncü fotoğraf.
Neydi?
Aha.
Rıfkı bu.
Hayır.
Rıfkı.
Pug bunlar.
Neydi ya?
Rıfkı.
Rıfkı. Bak bunun türü Rıfkı.
Tamam ben de Rıfkı dedim ya.
Şey değil.
Mortal Dance hoş geldin canım. Çok tatlıymış.
Hacı değil miydi o köpek ya?
Asiktir. Dızcı.
Ay tacı
Oo.
Vay be.
Nasıl? 10 yıllık da ha.
Bulldog.
10 yıllıktı. Bir şey diyor muydu peki? Muhabbet kuşu mu bu da?
Muhabbet kuşu.
Sohbet muhabbet ediyoruz hatta.
Bir şey falan diyor muydu Dızcı hiç? Ders çalışıyorum.
Yok, çok küçük kelimeler yani.
Bu ne ya? Aktı.
Bak kanka bu da benim evcil.
Bunu amına koyayım. Şeye koysan, yeşile koysan kaybolacak. Bu nasıl evcil hayvan ya?
Bu karette karette değil mi? Piç kurusu sen bu kara kaplumbağası diye almışsın bunu.
Kanka biz <laughs> Karate karate yüzü hatta.
Babaların babası Odin. Her türlü vs atılır. Amelelik işlerine kalifiye eleman olarak yenir. VM'ye pazarlığı için DM.
Kendi gibi yapmış kedi.
<laughs>
Bu da tatlıymış lan.
Soldaki bir saldırgan duruyor gibi ama.
Köpek değil mi ya o?
Vay be. Vay be.
Yeteneksizine çıkıyordu.
Harbi o yeteneksiz. Oğlum Max ölmüştü değil mi lan o köpek? Ben öyle hatırlıyorum galiba.
Yüksek ihtimal.
O Max ölmüştü galiba. O çok akıllıydı o köpek ya. Allah. Güzel. Yani gerçekten bayağı kişinin evcil hayvanı da varmış. Bir de bazılarını falan sildik bir de.